Öf, bu ne koku ya? Bu mahallenin haline böyle. Her taraf çöp olmuş. Çöp arabası yok mu? Çöp arabası. Oğlum alınsana şu çöpleri. Şuna bak, her taraf pislik içinde. Ay çok kötü oldum. Ee, çöp arabası ha orada, tamam. Ee, kardeşim şu çöpleri alır mısın? Her taraf çok pis kokuyor lütfen. Şuna bak, ne yaptınız oğlum? Mahallede parti mi yaptınız? Her tarafta kola şişeleri falan var. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunları alması lazım. Şu çöpü bile almamışlar. Oğlum şu anam çöpü ben aldım. Bu çöpü dökmem lazım. Nereye döksem ki? Şurada bekleyeyim. Çöpçü geliyor. Çöpçü geldiği zaman ona veririz. Çöpçü gel bakalım. Tamam, kendileri gelmiyor, o zaman ben götüreyim. Ee, çöpçü kardeşim, şu evimizin önündeki çöpü atar mısınız? Çok pis koktuğu için her taraf batmış, lütfen alır mısınız bunu? Ee, çöpçü arkadaşım alsana oğlum. La onu döktüm, bari bunu da dök. Elimde kaldı çöp arabası. Bak ya gidiyor. Ee, kardeş şunu döker misin? Oğlum vallahi göndermem seni. Ben de bineceğim. Aha ben de bineyim. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum çöpçü oldum. İmdat, adam kaçırıyorlar. Oğlum bırakır mısın beni? Ee, bo boğulacağım vallahi, kokudan boğulacağım. Tamam tamam, evim burada. Ee, sağda beni bırakır mısın? Sağda tükür abi. Lütfen şurada inmem lazım. Oh be. Anam gidiyor. Elimdeki çöpü de almadı. Bari bunu alsaydın lan. Oğlum iki tane çöp kaldı evin önünde. Arkadaşlar bu çöpçülerden bir şey olmayacak. En iyisi kendi işimi kendim çözeceğim. Yani çöpçü olacağım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Go go. Fıtı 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 fıtı. Evet, şu anda elimde bir tane çöp arabası var. Onu nasıl dökeceğiz buraya? E, çöp, oğlum çöpün içine girdim ya. Buraya dökmem lazım da benim. Yoksa arabamı kullanmam lazım. Anam elimde kaldı çöp arabası. He, burada arabalar varmış. Bunları alabiliyoruz mu? Bakayım bir spam diyor iki yüz elli arkadaşlar. Şundan spam yapmam lazım herhalde. Aa geldi. Oğlum çöp arabası var ya. Arkadaşlar bildiğin çöpçü oldum şu anda. Çok güzel. Tamam, arabayı incelemem lazım şu anda. Şurada Groms diyor. Vakumlar falan varmış. Bunların hepsini açabiliyoruz mu? Arkadaşım çek, arabaya çarpacaksın. Oğlum arabaya çarptın ya. Bir çekilir misin? İşteki ilk günümde beni kovduracaksın ya. Lütfen, zar zor girdim zaten bu işe. Şöyle sollayalım seni hemen. Şuradan gidelim arkadaşlar. Arabamın özellikleri var. Onları kullanmam lazım. Şu Broms'a bastığımız zaman ne oluyor? Bakayım bir vakum. Oo, vakumları çalıştır arkadaşlar. Çok güzel. Broms da ön tarafı hemen süpürgeleri açtı. Oğlum ya çok eğlenceliymiş. Işıklarımız falan da var. Bunların hepsini çalıştırdığımız zaman mükemmel bir görüntü oluşturuyor. Arkadaşlar şu anda çöp arabamı aldım ve çöp toplamaya başladım. Oğlum ben ne ara geldim de çöp arabası işine girdim ya. Çöpçü geliyor. Şunların hepsini toplayalım. İşim de çok güzel oldu arkadaşlar. Çöpçülere kralı olacağım. Yalnız gerçekten şehri nasıl mahvetmişler ya. Çöpçülere de Allah zeval vermesin arkadaşlar. Bu kadar çöpleri topluyorlar herhalde. Şimdi gördüğünüz gibi bu arabamız küçük arkadaşlar. Başlangıç seviyesi olduğu için iki yüz elli tane çöp toplayabileceğiz. Ama ben bunları toplayıp götürüp herhalde çöpleri döktükten sonra para kazanacağım ve yeni arabalar açacağım. Hepsini açmaya çalışacağım. Bakalım açabileceğiz mi? Keşke bir de teybi olsaydı ya. Vallahi şarkı açsaydım da eğlene eğlene gitseydim. <laughs> Bakalım nasıl arabalar varmış. Medium diyor arkadaşlar. iki bin dolara. Big Silver diyor. Oo, very big diyor. Bunların hepsinin özellikleri farklı farklıdır arkadaşlar. Şunları alabilir miyiz ki ya? Abi şunu almam lazım. Bunu almam lazım. Bunu almak için bayağı bir çalışacağız arkadaşlar. Bu çöp arabası küçük olduğu için iki yüz elli tane yeri var arkadaşlar. Kapasitesi var. Şu ana kadar hepsini toplamak üzereyiz. Hop, iki yüz elliyi de topladık. Tamam, o zaman ne yapalım? Kapatalım arkadaşlar. Boştan yere çalışmasın. Yoksa belediyeden parasını benden keserler. Tamam, kapattık arkadaşlar. Şimdi çöpleri dökmeye götürelim. An an nereye dökeceğiz? Buraya mı dökeceğiz? Oğlum bu çöpleri döktüğümüz yerde benim evime çok yakınmış ya. Ondan dolayı böyle kokuyor. Ben belediyeye söyleyeyim de bunu başka bir yere götürsünler.
Şöyle geri geri geleceğiz herhalde. Tıs, yavaş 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 yavaş. Aha dökülüyor mu? Vallahi dökülüyor. Anam dökülmeye başladı. Ha, çöpleri döküyoruz arkadaşlar şu anda. Çok güzel. Tamamdır, bunu da bitirdik. Şimdi şöyle bir inelim. Bakalım araba alabiliyoruz mu arkadaşlar? iki yüz elli tane çöp attık ya. Bir araba almam lazım benim. Şimdi hangisini alabiliriz? Şunları bir denemem lazım. Oğlum benim param nerede yazıyor lan? Paramın yazdığı yeri görmüyorum ki. Al dediğimiz zaman alıyor mu? iki bin dolar. Yok paran yok diyor. E ne yapacağız? Oğlum param nerede?
Paramın olduğu yer nerede?
Ha, sağ taraftan online olan kişilerin olduğu yerdeymiş arkadaşlar. Şu anda dört yüz yetmiş dokuz pers diyor. Tamam, bu para sanırım arkadaşlar. Ben bunlardan birini alabiliyor mu? Şu iki bin dolarmış. Oğlum alamıyorum ki zaten hiçbirini. Şuradan birazcık o zaman para alalım arkadaşlar. beş bin dolar alalım doksan Robux'a. Çünkü yeni bir tane araba almak istiyorum. Hemen şimdi okey diyelim. Şuradan çıkartsın paramızı. Güzel bir para geldiyse arkadaşlar. Şuradan yine artış olmadı. E nasıl alacağız arkadaşlar? Ha, money kısmında yazıyormuş. Ben şimdi şuradan beş bin dolara şunu mu alsam ki acaba? Şunu alayım ya arkadaşlar. Aha aldım herhalde. Yeni arabam nerede? Abi geldi. Yeni arabama bak. Mükemmel. İşte şu anda en kral çöpçü ben olacağım arkadaşlar. Hemen bilelim, arabamı denemek istiyorum. Bu arabada da beş tane düğmemiz var. Onlar ne işe yarıyor? Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim ama araba yine yavaş gidiyor. Olsun tamam arkadaşlar. Çok güzel lan bu araba, bayağı büyük. İyi de çöp töplü. Oğlum arabamı çarpacaktı. Lan yeni aldım arabamı. Arabamı çarpacaktı. Arkadaşlar kapasitemiz bin. Bakalım hepsini toplayabileceğiz mi? Şöyle çıkalım. Şimdi şu ışıkları falan yakacağım. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak acaba. Şöyle inelim arkadaşlar. Tamamdır. Sağa sola gidelim. Left'e bastığımız zaman aa, sağ taraf indi. Şimdi sol taraf indi. Bir de vakum açtık arkadaşlar. Abi ışıkları ışıkları her şeyi açalım. Oo çok güzel. Sağ solu sinyal veriyor. Araba biraz ambulansa benzedi ama çok tatlı oldu arkadaşlar. Şöyle gittiğimiz zaman birazcık hızlı alıyor herhalde. Bu şehirde çöp bırakmayacağım. Herkes kendi evinin önünü toplarsa zaten çöp kalmaz ama herkes çöplerini dışarı atmış. Ayıp. Gerçekten ayıp arkadaşlar. Ama olsun, bu da bizim işimize yarıyor çünkü ben bir iş sahibi oldum. Gördüğünüz gibi çöpçü oldum. Nani nani geliyorum. Arkadaşlar şu anda bin tane kapasitemiz olduğu için buraya komple dolanmam lazım herhalde. Birazcık hızlı bir şekilde dolanalım.
Bam bili bam bili bili bam bam.
Oo, burada bayağı bir çöp arabası var. Bunları içeri atabiliyoruz mu? Onu denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle inelim. İnşallah arka tarafa atabiliyoruzdur. Bakayım bir çöp arabasını açıl susam açıl. Açılmıyor. Arka tarafa açılmıyor. Oğlum o kadar para verdik aldık. Niye açılmıyor lan? Oha çöp arabası elimizde kaldı. Binsen oğlum. Atamıyoruz arkadaşlar. Demek ki öbür arabalarda onu yapabiliyoruz ama bunu da yapamıyoruz. E çöp elimde kaldı. Ne yapacağız? Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunları da boşaltmışlar. O zaman binelim devam edelim.
Bam bili bam bili bili bam bam.
Çekilin, her tarafı çöp doldurdum, geliyorum. Oh araba çok pis koktu arkadaşlar. Bir an önce bunu bırakmam lazım. Çekil lan çekil. Oğlum küçük araba ne yapıyorsun sen? Şöyle geri geri gelmem lazım. Tamam şu tarafa bırakacağım arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle sol tarafa doğru dönelim. Çok güzel bir şekilde. Böyle yapabiliyoruz mu? Bırakamadık. Tamam geri geri geldiğim zaman büyük ihtimal bırakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım çöplerimizi bırakalım. Hop bıraktık mı? Bıraktık. Oo hızlı da bırakıyor arkadaşlar çöpleri. O zaman iyi para kazandık demektir. Şimdi acaba yeni araba alabiliyoruz mu? Tamam şu tarafa doğru geçelim. Yeni bir tane araba almak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan deneyelim. Abi paramız ne kadarmış? bin beş yüz diyor. Oğlum para kalmamış ki. Şunu alamıyoruz tabii ki. Bakayım bir. Evet alamıyoruz arkadaşlar.
E ben nasıl alacağım çöp arabası? Bundan vardı zaten. Arkadaşlar bana güzel bir tane çöp arabası lazım ya. En pahalısını alacağım ama şu anda değil. Şunu alabiliyoruz mu? Aa bu spam diyor. Bunu alabiliyoruz mu? Oğlum ana bunu veriyormuş ya. Şu anda yeni bir tane çöp arabamız oldu arkadaşlar. Warning Lights diyor. Sadece bir tane düğmesi var. Allah Allah, bu ne işe yarıyor ki? Aa arkadaşlar demek ki buradaki çöpleri toplayıp buna getirip bindirmemiz lazım. Başka bir işi yok bunun. O zaman gidip çöp kutusu toplamamız lazım. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bende gerçi üç tane vardı çöp kutusu. Bir saniye şuraya durdurup acaba koyabiliyoruz mu? Çok merak ettim arkadaşlar. Hemen şöyle getirelim. Çöp kutumuz neredeydi? Evet, evet diyor. Koyabiliyoruz mu? Aha taktım valla. E bunu nasıl göndereceğiz oraya? Bir dakika, şurada tuş olması lazım. Gönderiyoruz, gönderiyoruz, gönderiyoruz. Gönderemedik arkadaşlar. Ah tamam tamam, sağ tarafta çıktı tuşu. Şimdi buradan çöpü bırak diyor. Ana! Lan oğlum kaldırdım ya çöpü. <laughs> Oğlum çok güzelmiş bu. Tamam çöpü koyduk. Hemen gideyim de kendi evimdeki çöpü alayım. Sabahtan beri çöpçüye yalvarıyoruz, bir türlü gelmedi. Ben gidip kendim alırım artık. Oğlum çekil lan, arkaya takılma. Bak arabasının arkasına takılmış, birazdan düşecek ya aşağıya. Çöplerin orada ne işin var senin? Hemen evimin oradaki çöpü almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gelelim. Evet çöpümüzü aldık. Çok güzel. Geri arabaya bindim. Dur lan, yanlış bindim arabaya. Neyse birkaç tane daha toplayalım, ondan sonra koyacağım arkadaşlar çöpleri. Çok güzel ya. Bir de altında böyle bir e, süpürge makinesi falan olsaydı daha güzel olurdu ama neyse. Oğlum arabayı da çarptık. Çok büyük lan bu araba. Sürmesi de zormuş. Şöyle duralım. Hop şuradaki çöpümüzü de alalım. Abi çok güzel gidiyoruz ha şu anda. <laughs> Mekanımıza geldik. Şuraya güzelce park ettikten sonra arkadaşlar çöp kutularını hemen koyacağım. Şöyle bir sıkıntısı var. Çok az çöp kutusu alabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda üç tane alabildiğim. Onun için bayağı bir durup arabadan inip almam gerekiyor. Ben bunu çok beğenmedim. En iyisi bunları koyduktan sonra arabayı değiştirmem lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Tamam çöp kutularımızı alalım. Şöyle hemen E'ye bastığımız zaman takıyoruz. Çok güzel. Şuradan bastığım zaman da hop içine döküyoruz arkadaşlar. Acaba bunları döktükten sonra gidip yerine koyacağız mı ki? Bir de onu denemem lazım. Tamam arkadaşlar bir de onu deneyelim. Arkamdan çekil kardeşim, çarpabilirim sana. Şöyle yanaş araba arkadaşlar. Bakalım çöpümüzü nasıl koyacağız. Aha yanaştım valla. Allah'ım çarptım bir de. Abi hadi. Oo çok güzel lan. Oğlum ne güzel kalktı bu. <laughs> Arkadaşlar oradan hemen çöplerimizi bıraktık. Tamamdır. Bu araba deseydim ama bu arabada birazcık zorlanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi geldi sıra en pahalı arabaya. Onu alabilir miyim bilmiyorum. Ama onun için Robux harcayacağım arkadaşlar. Şöyle gelelim çünkü ne değil size söz verdiğim. Hemen arabamızı değiştirmek istiyoruz. Arabalar neredeydi arkadaşlar? Şunu almak istiyorum. En pahalı arabayı ama onu alamıyorum. Çünkü neden? Paramız yok. Paramızın olmaması için şuradan Robux da alacağım. Allah'ım ya yine gitti Robux'lar arkadaşlar. Hangisini alsam ki? on bin dolar almam lazım. yüz yetmiş Robux diyor arkadaşlar. Bu on bir bin dolar olduğuna göre en iyi arabayı alacağım. Ondan sonra buranın en iyi çöpçüsü ben olacağım arkadaşlar. Robux'umuzu da verdik. Okey diyelim. Şimdi bakalım arabayı alabiliyoruz mu? Porsche aldık. Aa aldım. Oğlum bir de buraya koydu. Abi araba çok güzel. Bu ne lan, aşağı doğru iniyor. Bunları ben mi kontrol edeceğim ki? Tamam deneyelim arkadaşlar. Şu anda altı tane tuşumuz var. Extend diyor. İleri geri çöpü dök. Allah Allah, bu neymiş ki? Sanırım o çöpü komple tutuyor arkadaşlar. Grab diyor mesela, tutma var. Şöyle bir yanaşalım bakayım bir. Ben mi tutacağım? <laughs> Ha, abi çok eğlenceli bir şeye benziyor. Hemen şöyle duralım. Ha, oğlum yanıma aldım yanlışta. Bir saniye yanlış aldım arkadaşlar. Hemen şu tuşları bir deneyelim. Bakayım eksente bastığım zaman ileri mi gitti? Aa ileri gidiyor arkadaşlar. Tamam ileri gidiyor.
Bu yukarı doğru kaldırıyor. Bu ileri gidiyor. Çok güzel. Grab ne? Tutuyor. Aa, tamam arkadaşlar, çöpleri biz tutacağız. Ondan sonra yukarıya doğru kaldırıp çöpümüzü dökeceğiz. Mükemmel. Hemen şimdi bir tanesini deneyelim. Şurada bir tane çöp arabası var. Tamam, şöyle yanaşalım yanına doğru arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım tutabileceğim mi? Hemen getirelim. Tam denk getirmem lazım. Yoksa tutamam arkadaşlar. Geri geri gidelim. Okey. Şimdi reset neydi? Geriye çekiyor. Şu ileri doğru götürüyor. Geliyorum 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 geliyorum. <laughs> Oğlum mükemmelmiş la. Bir tane oyun vardı ya, böyle para atıyorsun içeriden oyuncak tutuyorsun. Ona benziyor. Hop tuttum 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 arkadaşlar. Sonra yukarı doğru kaldıralım. Birazcık geri çekmem lazım yalnız. Dur lan, ileri götürdüm. Geri geri çekelim. Gel bakalım, gel gel. Çöpü yakaladım arkadaşlar. Şimdi çöpümüzü komple yukarı doğru kaldırmamız lazım. Okey. Extend değildi, bir saniye. Reis. O kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum. Tam başı geldiği zaman grab mı yapacağım acaba? Bırakacağım mı? Anlamadım ki. Tamam, şuraya kadar getirelim arkadaşlar. Okey. Şimdi grab diyelim. Hop bastık. A- anam. Oğlum çöp gitti la. Oğlum çöp döküldü. Ha arkadaşlar, çöpü tutamadım. Neyse çaktırmayın. O çöp orada dursun. Öbürünü alalım arkadaşlar. Hemen şu yana doğru yanaşayım. Bir saniye geri çekmem lazım. İnşallah bunu alabilirim arkadaşlar. Oğlum bu da çok sıkıcıymış ya. Ben elimle götürsem daha hızlı götürürdüm. Şöyle birazcık ilerlemem lazım. Tam denk getirelim. Bir tanesini attıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle ileri doğru çekelim çekelim çekelim. Tamam, grab diyelim. Ondan sonra yavaşça geriye çekip ondan sonra race'e basmamız lazım herhalde arkadaşlar. Bir saniye geri de çekelim şöyle. Dur bir dakika. Oğlum geri gelsene. Hah geliyor geliyor geliyor. Bir tanesini döksek yeter ya. Bu neymiş böyle, iki saat bundan mı uğraşacağız biz? Tamam, bir de o kadar para verdik arabaya. Reis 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 reis. Birazcık daha bastığım zaman koyuyorum çöpü. Oğlum bassana. Aa abi böyle yapılacakmış ya. Tamamdır. Şimdi komple grab diyelim, içine bıraksın arkadaşlar. Ha, çöp arabasını da kaçırırız. Of ya, ben çöpçülük mesleğini sevmedim arkadaşlar. Çok sıkıldım. En pahalı arabayı aldık. Onda bile eğlenemedim. Şöyle evimize gelelim. Çöpçülüğü bırakıyorum. Bu saatten sonra başka bir meslek yapacağım. Yapmamı istediğiniz mesleği yorumlar kısmına yazın. Bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta bir saniye şöyle çıkayım. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.